Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem nedem geceden. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem nedem geceden. Şavkı vurmuş pencereden, bacadan, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, perişanım ben. Dağlar kışımış, yolcu üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Nedem nedem geceden. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Nedem nedem geceden. Uyan uyan yar, sinene sar beni. Dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başında aşırdın beni, nedem nedem sen beni. Yüce dağ başında aşırdın beni, nedem nedem sen beni. Olunmaz dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, perişanım ben. Dağlar kışımış, yolcu üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz bende gönlün yoktu, nedem nedem yoktu. Madem soysuz bende gönlün yoktu, niye beni doğru yolda şaşırdın? Dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben.